Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün E T S ikide Grand Utopia'dayız. Grand Utopia'da şu şekilde bir rotamız var arkadaşlar. Saint Benoit'ten çıkıp şehrin dışındaki bir şirkete doğru gideceğiz. Yollar bayağı virajlı böyle. Tek şerit, gayet güzel. sekiz kilometre biliyorsunuz zaten Grand Utopia birebir ölçekli olduğu için sekiz kilometrede gerçek hayattakiyle eşdeğer sürede. Daha önceden bu rotayı tam tersi güzergahta gelmiştik. Yani Batisse'den çıkıp şehir merkezine doğru gelmiştik. Bugün şehir merkezinden çıkıp Batisse'ye doğru gideceğiz. Altımızda da Travego var. Yorumlarda bir arkadaşımız Travego istemişti. Aynı şekilde yanlış hatırlamıyorsam Mardin seyahat kaplaması istemiş ama ben modun içerisinde kaplama yoksa ekstra bir mod indirip kullanmıyorum kaplama modu. Yani modun içerisinde olsaydı kullanacaktım ama maalesef bu bilgiyi vereyim yani. Ekstra mod olarak indirip kullanmıyorum. Otobüs modu oyuncuyuz bize ait. Şöyle göstereyim. Ön taraf tamamıyla Black Edition. Bu detayları çok seviyorum bu araçta. Sadece de bu otobüs modunda var bu arada. Yani full bu şekilde siyah yapabiliyoruz. Ben en azından öyle biliyorum. Full siyah yapabildiğimiz Black Edition. Sadece bu oyuncuyuz bizim yeni Travego on altı modelinde var. Şu şekilde lastiklerimiz falan yanaklı. Otobüsü bir kontrol edelim. Ardından yolumuza çıkalım. Evet, lastiklerimizde falan herhangi bir sıkıntı yok. Boyumuz birazcık kısa mı ne? Arka tarafta da bir problem gözükmüyor. Şöyle buralara bakalım. Burada da bir sorun yok. Şu yatak kabini, kapımızı açalım. Uzaktan kumandayla açılıyor. Şöyle binelim otobüse. Hadi bismillah. Şuralara falan bir bakalım. Tamamdır. Burada da herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Ufaktan kaptan kokpitine doğru geçelim. Şöyle hadi bismillah. Şöyle hemen marşımızı yapalım arkadaşlar. on numara bir ses var. Marş sesi var. Şöyle kapımızı örtelim. Ufaktan yolumuza çıkalım. Aracımız otomatik. Şöyle açımızı alalım. Evet arkadaşlar, bu süreçte şu anda yani bu hafta S C S bir nokta kırk sekizin buçuğu mu diyeyim artık. Nasıl söylesem bilemedim. Yarısını çıkarttı. Ya bir kırk dokuzun kırk dokuza gelmek istemediler. Onun yerine bir nokta kırk sekiz buçuk gibi bir şey çıktı. Vallahi bilmiyorum. Yani açık betası çıktı şu an için. Açık beta'ya çıkan şey zaten çıkmış oluyor. Yani gelecek önümüzde. Ben tabii ki açık beta'ya geçmedim. Çünkü şu anda kullanmış olduğum modlardan dolayı belki uyumsuzluk yara-, yaratır vesaire diye şey yapmadım. Geçmek istemedim. Yani olduğuna zarar açıkçası bu durum ama tabii ki West Balkans falan gelecek diye düşünüyorum. Ondan dolayı yapmış olabilir. Yani onun altyapısını hazırlıyordur diye tahmin ediyorum. Onun dışında işte bazı değiştirilmiş şehirler var İtalya D L C'sinde falan. Hani oradaki hatalar falan düzeltilmiş gibi. Başka hangi D L C'de vardı onu tam olarak hatırlamıyorum ama bu olaylardan dolayı o güncellemeyi getirecek önümüzdeki günlerde. Şu G P S'imizi birazcık yakınlaştıralım. Adam bizi sollamaya çıktı. Hop.
Dayı yanlış yapaysın, ben sana söyleyeyim. Birazdan git, gireceğimiz yollar gerçekten çok güzel. Tek şerit, otobüsün belki de zorlanacağı yollar ama biz de bundan keyif alıyoruz yani, sıkıntı yok. Şurada keskin bir viraj var. Her türlü keskin, Allah sürtüyorduk az kalsın. Neyse, sıkıntı yok. Eğim, rampa bayağı bir fazla. Bu yoldan daha önce ters güzergahta dediğim gibi gelmiştik. O videoyu da izleyebilirsiniz. İ'ye koymuşumdur. Yukarıdaki bilgi kutusuna illaki koymuşumdur. İster bu videoyu önce izleyin, ister o videoyu. O tamamen size kalmış. Ya bugün aslında pek bir hikayemiz yok. Yani hikaye olarak bakmıyorum şu anda. Daha çok sohbet, muhabbet. Tabii ki yine yani videoyu kısaltmak için, uzun video olmasın diye ve sizler de o şekilde sevdiğiniz için kese kese atlaya atlaya ilerleriz diye düşünüyorum. Ya yolculuk esnasında çok fazla onu yapmak istemiyorum. Çünkü ya bu açıkçası benim çok hoşuma giden bir şey değil. Araç hani atlaya atlaya gitmesi çok fazla keyif almıyorum ki bugün yollar bunu gerektirmiyor yani. Düz otobanda gitmiyoruz. Sürekli bir aksiyon, hani sabitlik yok. Otobanda olsa belki aralardaki boş sahneyi keserim, konuşmadığım yerleri de. Bugün böyle manzaralar, işte virajlar, yokuşlar, inişler, çıkışlar, bundan dolayı kesmeyi düşünmüyorum açıkçası bu bölümleri. Yani ne varsa onu izleyeceksiniz yani. Eğer çok fazla baktım sıkıcı geliyorsa da tabii ki sonlara doğru kesebilirim. Çünkü yolumuz uzun. Bu arada burada trafik de var. Karşıdan araç gelebilir. Onu da söyleyeyim. Karşıdan araç gelirse, ya geçen videoda bayağı bir sıkıntı yaşamıştık. Yine aynı şeyleri yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Evet, otomatik vites maalesef şu anda birazcık istikrarsız çalışıyor. Yanlış çalışıyor. Olmaz. Ben şunu manuele alayım. Kendi bildiğimi okuyayım, daha iyi olur. Şöyle göstereyim bu arada. Arkamızda da ufak bir konvoy var. Çok fazla dışarıdan gitmeyelim. Şöyle biraz daha göstereyim de. Süper. Ya dediğim gibi yollara çok uygun bir durumda değiliz şu anda ama keyifli oluyor. Yapacak bir şey yok yani.
Burayı multiplayer'de düşünmek lazım aslında. Yani hayal edebiliyorum az çok. Birazcık tahmin edebiliyorum. Kirkenes'ten dolayı olabilecek, e, olabilecek şeyleri de tahmin edebiliyorum. Kaosları falan, hani kavgaları, ne bileyim yol vermeme olaylarını vesaire. Onları da tahmin edebiliyorum açıkçası. Yani multiplayer'de olsa eminim ki bir iki kez oynadıktan sonra maalesef bu yoldan soğurdum herhalde. Daha multiplayer'da gitmek istemezdim. Aha, karşıdan bir amcamız geliyor. Aslında multiplayer'daki o olay tamamıyla adam yani karşısındakinin bence etten kemikten olduğunu unutabiliyor bazen. Kendini kaptırıyor ve sadece kendi bildiğini okuyor. Benim dediğim olsun istiyor. Bu da tabii ki kavgayı getiriyor. Hani ben sadece bizim Türk arkadaşlarımız için konuşmuyorum. Bu yabancısı da bu şekilde oluyor bazen. Çünkü yabancılar da daha fazla hani e, kendini ne bileyim üstün görüyor vesaire, böyle bazen değişik. Ya insan sonuçta insan gözüyle baktığımız zaman hani din, dil, ne bileyim ırk ayrımı yapmadan baktığımızda herkes aynı şeyi yapabiliyor. Ama tren olayına her zaman karşıyım. Trenciler ve çift dorseciler, onlara hiçbir saygım yok maalesef. Ben yine ya alışkanlık olarak işte yol vermişliğim oluyor vesaire böyle. Bazen hani kendime de kızıyorum yani. Adam çünkü sana saygı göstermiyor. Sen niye saygı gösteriyorsun veya niye yol veriyorsun vesaire gibi ama yapacak bir şey yok yani. Hop dayı girmeseydik. Görmedim vallahi da şurada geçişiriz artık. Burada bir otel var. Konum olarak çok güzel bir otel. Dayı ben birazcık genişten geliyorum. Kusura bakma. Konum olarak gerçekten çok güzel. Geleceksin buraya. Çekeceksin abi kapısını arabanı. Alacaksın çadırı. Çıkacaksın yukarılara. Kampını vesaire her şeyini yaparsın yani. Böyle bizim gibi birazcık şey diyeceğim ama davar gibi <laughs> otobüsle gelmeye gerek yok. Turizm yapıyoruz kardeşim. Ufak bir arabanla gelirsin. Gidersin yani.
Bu arada bu otobüste şu şekilde G P S'i değiştirebiliyoruz ama maalesef yani E T S ikide bunun herhangi bir işlevi olmadığı için sadece görüntüyle kalıyor. Yine görmüş olduğunuz gibi modculara, yani mod yapımcılarına yol verdiğiniz zaman ortaya neler çıkıyor. Bence bu aslında yol verilmemiş hali. Hatta şurada bir fotoğraf çekilelim arkadaşlar. Şu konum güzelmiş. Hop. Şöyle kapıyı açalım, otobüsten inelim ve birazcık fotoğraf çekilelim. Mis gibi havayı çektik arkadaşlar içimize. Yolcular da çekti, gayet güzel. Şöyle arkamızdaki konvoy da oradan gidiyor, devam ediyor, görebiliyorsunuz. Bağ, bahçe, şurada inekler falan vesaire var. Çok güzel ortam ya harbiden. Şöyle geri gelelim de. Yani illaki bir yerin olması gerekmiyor yani. Burası gerçekte bir yer değil. Daha doğrusu hiçbir yeri temsil etmiyor şu anda burası. Adamın tamamıyla hayal dünyası, yapmak istediği yollar. Ya bu konuda gerçekten çok başarılı bir adam. Bu Grand Utopia'nın yapımcıları veya yapımcısı. Aslında burada bir şehir kurma veya ülke kurma diyelim. Ülke kurma oyunu gibi e, oynamış editörü ve ortaya bunlar çıkmış. Bizim oynayabileceğimiz. Dayı sen gel. Dörtlü yakmayacağım. Ondan sonra başımıza iş alıyoruz. Dörtlü yakmasak da yine yok. Arkadaşlar bunlar dörtlü yaktığınız zaman size yol veriyorlar. Onu da yine ben yeni öğrenmiştim. O videoda videodan sonra öğrendim gerçi de. Yakın zamanda da arkadaşım birisi yazmıştı yorumlara. Neyse işte bu Grand Utopia'yı dediğim gibi bence o şekilde. E sizler de yapabilirsiniz. Aslında çok fazla bir kaynak yok ama e, temel şeyleri öğrendikten sonra e, bu işlere siz de atılabilirsiniz ki ben de atılmıştım hatırlıyorsanız İstanbul'daki evimi tamamen kendim yapmıştım. YouTube'dan yabancı veya Türkçe videolar izleyerek, temelini öğrenerek. Ha, tabii ki ilerletebildim mi? Maalesef ilerletemedim. Neden? Çünkü ilerletme gibi bir planım yoktu yola çıkarken. Sadece e, basit bir ev yapıp işin içinden çıkacaktım. Ama daha sonrasında işte işin içine girince öğreniyorsunuz ve o zaman şunu da ekleyeyim, bunu da ekleyeyim vesaire gibi ilerliyorsunuz. Ya siz de böyle olursanız, yani ufak tefek şeyler yapmaya başlarsanız ve hani yapmak da isterseniz ilk etapta yani en iyisini yapacaksınız diye bir şey yok veya aynı yere yapacaksınız diye bir şey yok. Kendinize atıyorum bir mahalle yapın, ne bileyim kendinize bir ev yapın. Sıfırdan bir harita üzerine veya var olan harita üzerine.
Ben ama dediğim gibi zaten o e, paylaşırken de söyledim. Kitlemedim oyun sürümünü. Çünkü biliyordum yani tekrardan bir güncelleme yapmayacağımı, bir şeyler eklemeyeceğimi. Yola çıkarken o şekilde çıktım çünkü. Bir kere yaptık mı kardeşim daha da yani devamı gelmez. <laughs> Herhangi bir şekilde onu şey yapmam yani. Açıp kurmam, ellemem. Tabii ki oynuyorum. Benim e, en sık kullandığım modlardan bir tanesi bu İstanbul'daki ev. Hatta e, harita modlarıyla da uyumlu şekilde çalışıyor da bazı alanları e, göstermiyor. O benlik bir durum. Yani diğer harita modlarının yapılmış alanlarını göstermiyor. Ama idare ediyoruz yani. O tamamen benle alakalı bir sorun. Benden kaynaklı. Yolda bu arada bitti. Yani sohbet ede ede harbiden yolu tamamını sizlere izlettim. Böyle ufak bir retarder çekelim. Buralar rampa aşağı. Yani yokuş yukarı gelmesi de burası bayağı bir zevkliymiş. Orada kaza oldu. Dayı orayı boşaltın, ben geliyorum. Orada işimiz var, döneceğiz. Hadi yahu. Allah Allah. Oraya da tanker park etmişler. Nasıl döneceğiz o içeri? Buraya geliyoruz. Her zaman bir sorun çıkıyor. Geçen sefer de kafamıza otobüs uçmuştu. Evet arkadaşlar. Polis geldi. Kendi aralarında anlaştılar. Tutanak tutup artık onlar kendilerinin bileceği iş. Biz şöyle dönelim. Çünkü oraya oradan dönemeyiz yani. Kafayı verelim buraya. Şuradan bize kimse inşallah tıklatmaz. Bu arada araçta geri vites kamerası var. Şöyle otomatik vitesi alayım. O da bize yardımcı olsun. Ya otobüslerde falan en çok kullandığım şeylerden bir tanesi açıkçası. Ve güzel yani, keyifli. Böyle özellikle bunu kullanabileceğim alanlara park etmeye çalışıyorum. Otobüs modlarını oynarken bu geri vites kamerası çok işime yarıyor o konuda ve keyif alıyorum yani. Şöyle bırakalım, orada da güvenlik var ama çok yanaştık bu arada oraya. Neyse bir şey olmaz. Bir şey olursa kaldırsınlar kardeşim. Evet, kapılarımızı açalım ve stop edelim. Böyle araçtan inelim de hemen temiz havamızı alalım. Bu dayı da ne yapıyor burada? Bir bayrak sallıyor. Protesto mu var, ne var? Hayırdır? Neyse takıl kafana göre. Güzel. Hava, doğa çok güzel. Şurada hemen birileri var. Dükkanın sahibi vesaire olabilir. Turizm bölgesi gayet yoğun. Araçlardan da belli zaten. Şurada bir tane şirket varmış. Ben birazdan geçerim yanlarına. Bir arkadaş olalım. Daha önceden zaten iş götürmüştük. Onlardan iş yapmıştık. Şöyle bir şehir manzarası falan gözüküyor, kasaba. Ne bileyim. Oğlum bu arada yok. Kamerayı bu, bu şekilde yapabiliriz yani. Sıkıntı yok. Yani kendimi uçuyor zannettim de. Neyse şöyle oturalım. Ben birazcık kafamı dinleyeyim. Hem yolun yorgunluğunu da atmış olurum o sırada. Sizlere de izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Şuradan otobüsü gösterseydik keşke ya. Gel otobüsle bir kapanış yapalım ya.
Evet, şöyle kapanış yapsak sanki daha iyi olacak gibi. Güvenlik abimiz de arada bir tip tip bakıyor ama neyse, bir şey olmaz. Sizler de izlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.